Abo, adam makroların.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bugün arkadaşlar bir puşluk peşindeyiz. Bugün gerçekten hayatım boyunca çok az yaptığım bir şey yapacağım. Yan takımı eleyelim, zaten anlarsınız. Bu arkadaşı bir güle güle dersek. Beni fark et artık.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Bir dakika, bu adama bir şans daha vereceğim. Çok kötü bir şekilde arkalamıştım bu adamı. Önce kırıyorum bedeni. O bloğa oturuyorsun sonra sen. Sana sonra iki sağ sol yapıyoruz. Bu kadar basit. Buradan hemen bloklarımı alıyorum. Ne olur ne olmaz diye bir de kılıcımı aldım. Bugün anlamış olduğunuz gibi ortaya toplayıp zümrüt alacağız. Diamond alacağız ve geliştirmelerimizi yapacağız.
Vay orospu.
Biliyorsunuz çoğu oyuncu böyle oynuyor ve bu oyuncuların oynama hissiyatını hissetmeye çalışacağız bugün.
Toparlıyorum.
Nasıl bir zevk veriyor, nasıl bir haz veriyor, bunları deneyeceğiz. Evet, şimdi geldik, buradan direkt koruma 3 basacağım. Bu itemleri de direkt chest'e atacağım ve aşağı atlayacağım. Çünkü üşeniyorum yan takıma gitmeye. Evet, çok güzel bir nimet aldım şu an elime. Görüyorsunuz obsiden aldım. Bunu normalde hayatım boyunca yapmam bunu. Çünkü gereksiz bir şey arkadaşlar bakın. Ben ortaya gittim gezdim bakın, takım kalmadı abi, böyle oyunun zevki çıkmıyor. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum bak. Böyle oynayan arkadaşlara da önerim, böyle oynamayın. Yani bunun ne zevki olabilir ki? Hani fight atmıyorsun adamlarla, kendi haline takılıyorsun. Hani tamam, yeni başlayanlar böyle oynayabilir de hani böyle yüksek puanlar da böyle oynayanlar var mesela. Evet, şimdi kırmızı arkadaşı kırmaya gidebiliriz artık. Adam base'ine değil zaten, direkt kırıyorum ben. Evet, adam yan takımda ve görünmezlik işte büyük ihtimal. Hemen şöyle ben de yukarı çıkacağım. Anlarız zaten, kokusu çıkar şimdi. Bakıyoruz şuraya. Gelelim böyle abi hızlısından. Bir tane gapple yiyeceğim. Büyük ihtimal ender pearl atacak benim base'ime ama yapacak bir şey yok abi. Obsidian'iz zaten. Pek bir şey olacağını sanmıyorum. Bu arkadaş bayağı bir gergin. Bak ender pearl atacak ben dedim ama kıramayacaksın. Çünkü ben obsidian'im. Abi bir de kazma almış adam, düşünsene. Alacağını sanmıyorum ya. Almamıştır büyük ihtimal. Adam dondu mu? Adam lagger. Ha şok, sen şok bir sanki. Sen bir şok sanki. Adam lagger. Git lan aşağı. What the fuck? Arkadaşlar minik bir anons geçmek istiyorum. Bildiğiniz gibi 5000 aboneye gerçekten çok az kaldı. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Biliyorsunuz 5000 abone özel texture pack'imiz çıkacak. O yüzden bildirimleri açın. Pack çıkardığımda anında haberdar olun. Biz de hemen yan takıma doğru hızlı bir şekilde rushlayalım. Geldik abi, kel kötü bir şekilde geldik ama sen niye ortaya gidiyorsun? O itemleri ben alacağım, haberin olsun da. Beni fark et artık ama. Beni fark et. Nereye gidiyorsun? Lan yatağın kırıldı, arkana bak. Aa.
İnanamıyorum.
<laughs> Adam beni takmadı bu arada. Oyunum da aşırı kasıyor bugün arkadaşlar. Gerçekten bazen böyle oluyor, anlamıyorum. Yani benlik bir sorun aslında ama gene de bir sorayım sizlere, belki bilen arkadaşlar vardır. Bak bazen aynı FPS'i alıyorum fakat video kaydını açtığım zaman bu FPS nedense 3'e bölünüyor abi bak. 3'te 1'ini alıyorum şu FPS'in ben. Bak yukarıda 80 yazmasına bakmayın. Gerçekten 30-40 gibi hissettiriyor bana şu an. Eğim alırken beni zorlaştırıyor bu. Yakında da inşallah disguise yetkisi alacağım. Onunla ilgili bir video gelir zaten kanalda. Hemen şöyle ben üste geçeyim de beni gördü bu arkadaş. Bir dakika, şu gapple'ı yemem gerekiyor hemen. Bir dakika, bu arkadaş biraz telaşa girdi. Kafam atlamayı deneyecekti ama denemedi. Ben hemen bu arkadaşı aşağı atacağım. Beni tanıdı mı anlamadım. Neyse kıralım hemen. Çünkü hemen ortaya gitmem gerekiyor. Şimdi şuradan kaçıncı zümrüt? 2. Tamam. Şuradan da diamondları dızlayak mı ha?
4. Arkadaşlar normalde ben böyle oynamam. Beni bilen bilir zaten. Hani video konusu olsun diye böyle bir oynayayım dedim. Hani böyle oynayan insanların açısından bakın istedim. Empati kurun yani. Ya böyle oynamayın abi. Çok kanserlik oluyor. Gerçekten bak. Tamam, durumlar şu an çok güzel. Hemen buradan bir koruma 3 basacağım ve obsidenlerimizi alacağım. Hemen şuradan bir koruma 3 basalım. Hiç gerek yok şimdi keskinlik falan basmaya. Ve sonra buradan obsiden alacağım ve aşağı atlayacağım. Evet, şimdi obsidenlerimizi alalım, tamam mı? Sonra da buradan bloklarımızı alalım. Şuradan hatta ben direkt set çekeyim. Elimdekini görme. Bir dakika dur. Sen görmeden bunu kapatabilir miyim? Allah kahretsin, yanlış yere koyduk. <laughs> Lan yanlış yere koydum. Sarıyı elim de ben düzelteceğim obsidiyene, bekleyin. Oyun dondu, yemin ederim oyun dondu. Oyun donmuştu. Ama toparladım, toparlıyorum, toparlıyorum. Toparlıyorum. Tamam, eledik. Buradan hemen bir benim kazma almam gerekiyor. Şu fazlalık obsidiyeni düzeltmemiz gerekiyor şu an. Şu obsidiyeni kırdım aldım, tamam mı? Ben nereye eksik bıraktım acaba? Tartışılır gerçekten. Buraya mı eksik bırakmıştık biz? Şöyle bakayım, ben nereye eksik bıraktım unuttum çünkü. Tamam, buraya eksik bırakmışız. Koyalım hemen. Hayır, yapma onu. Yapma. Aslında var ya, koruma için hiç korkmama gerek yok ama Ender Pearl alırsa her şey bitmiştir. Ay, elmas set olmuş adam. Dur, aldık sayılır. Tamam, çok iyi. Sizlere de küçük bilgi vermek istiyorum. Keskinlik bastığınızda sekmeniz azalıyor arkadaşlar. Bazıları diyecek ki abi nereden biliyorsun? Arkadaşlar yani 330 bine yakın bir puanım var. Yani artık bir zahmet bileyim yani, bir şeyleri bileyim ben de. Bugün de FPS'im nedense düşük abi. 60 FPS video çıkarmaya çalışıyorum. Hatta siz 60 olduğuna bakmayın bunun. Gerçekten 60 gibi değil. 30-40 FPS hissiyatı var şu an. Nedenini bilmiyorum gerçekten. Hemen şöyle geçelim abi yukarıya. Sen ne yapıyorsun kanka? Böyle fantastik hareketler yapma bana karşı. Kafanı uçarım ama ha. Böyle uçarım bak. Bak sana, dur lan yerinde. Dur bir dur, bak bak. Anlaşabiliriz bak. Sana jitter bile yapmıyorum, dur. Sana bir hak daha vereceğim. Gel buraya, üstüme yürü. Pes etmek yok. Pes etmek yok. Hemen şuradan bir keskinimizi basalım. Hemen de yatağını kırayım mı senin? Bir şans daha tanımayalım yeter ya. Kanka dur. Dur bir dur. Bir dursana. Bir dur bir dur, anlaşabiliriz. Ya şunu mu yapayım illa sana? Bunu mu istiyorsun yani? Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.